Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz insanoğlunun varoluşu. Arkadaşlar size en bilindik, en basit haliyle anlatmaya çalışacağım. Bizler ana rahmine düşmeden önce şu anki dünyalık aklımızla düşündüğümüzde ne deriz? Hani başımıza bir şey geleceği zaman ya da sen bunu yaparsın dediklerinde ben yapmam, ben etmem, ben öyle biri miyim? Ya da ne bileyim ben o yollara girmem, beni kimse değiştiremez falanlar filanlar. Bu o zaman da mevcut olduğunu düşünürsek bizler bütün sahneleri biliyoruz. Ve Allah da bunları biliyor. Ve bize bunları bildiriyor ve diyor ki bundan sonraki sınavında diyor olacakları ben biliyorum. Lakin senden bütün kayıtları alıyorum. İşte arkadaşlar bu saatten sonra buradaki dünyalık aklımız oradakiyle benzeştiği için en basitiyle anlatıyorum. Biz yapmayız, doğru yolu buluruz. Hani diyorlar ya, eğer bana izletilseydi bu senaryolar, işte bu çizelgeler, işte benim hayatım bana izletilseydi ben bunları yapmazdım, ben bu hayatı kabul etmezdim diyenlere istinaden anlatıyorum bunu. Daha sonra e, bunları okeyliyoruz ve Rabbim kendinden bir mucizeyle bizi var ediyor. Kendinden bir parça üflüyor. Ana rahmine iniyoruz. Ana rahmine indikten sonraki bölümü bir dahaki videoda anlatacağım. Çünkü bu olayı anlamaya çalışalım. İşte arkadaşlar bazen gördüğümüz e, anlar oluyor ya, işte biz bunu yaşamıştık. Aa, böyle bir şey hatırlıyorum ben dediğimiz anlar, işte o anlar dejavudan kaynaklıyor. Yani bazı kayıtlar yani bilinçaltımızda, bilincimizde silinmiyor ki o dejavuları yaşıyoruz. Bunun haricinde ise ben Tanrı derim, Allah derim, evren derim, e, yaratıcı derim ya da hiçbir şey demem, bizi yaratan bir şey var derim ama ne olduğunu bilmiyorum diyebilirim. Yani hepimizin içinde birçoğumuz bu görüşe sahip. Hani bunlardan da yola çıkarak ne olursa olsun muhteşem bir şekilde donanıma sahip olduğumuzu da bilmek lazım. İşte arkadaşlar şimdi burada başlayan hikayemizin senaryo kısmına geçeceğim. Biz o ana rahmine düştükten sonra işte nerelerden geçiyoruz, nasıl evriliyoruz ve nerelerde yanlışlar yapıyoruz.